Merhabalar. Bugün sizinle öfkeyi konuşacağız, stresi konuşacağız ama ondan önce yine bir öyküm var size. Vaktiyle Hintliler bir fili kapkaranlık bir ahıra koymuşlar ve orada halkın filin ne olduğunu tanımlayabilecekleri bir şeyler anlatmasını istemişler. Tabii o güne kadar Hintliler hiçbir şekilde fil denilen hayvanla tanışmamışlar. Fil karanlık bir ahıra alınmış, çeşitli kapılardan bir sürü insan fili görmek için girmişler ve işte file dokunmaya başlamışlar ama tamamen karanlık, hiçbir şey görmüyorlar. Daha önce fil denilen hayvanla karşılaşmamışlar. Çeşitli yerlerden kapılar var. İnsanlar oradan giriyorlar, dokunuyorlar böyle işte neye benziyormuş. Bir vatandaş filin hortumuna dokunmuş. Dokunmuş böyle karanlıkta. Demiş. Fil bir boru olsa gerek. Hani şekli itibariyle. Sonra bir diğeri bacağına denk gelmiş girdiği yerden. Ellemiş bacağı. Bu bir direk olmalı demiş. Sonra bir başkası sırtın sırt kısmına denk gelmiş. Böyle dokunurken eliyle tabii padişahın tahtına benziyor bu demiş. Taht gibi bir şey olmalı fil denilen şey. Sonra bir tanesi kulağına denk gelmiş. O kocaman kulakları var ya filin hani. O kulağa denk gelmiş, ellemiş. Yelpaze gibi bir şey olsa gerek demişler. Ve herkes neresini ellediyse ve ellediği şeyi neye benzettiyse fili tanımlama biçimi de o olmuş esasında. Her birinin görüşleri farklı olmaya başlamış. Her biri fili başka bir şey şekilde tanımlıyorlarmış dışarı çıktıkları zaman o kapıdan dışarı ve anlatıyorlarmış. Öyle diyor. Biri A diyor, biri B diyor. Biri şöyle diyor, biri böyle diyor. Hiçbirinin fil tanımı diğeriyle uymuyor. Tabii eğer herkesin elinde bir ışık olsaydı ya da aralarından bir tanesi bile daha önce bir fil görmüş olsaydı o zaman ne diyecekti? Burası filin karnı olmalı. Burası filin hortumu olmalı diyebileceklerdi. Tabii gözümüz var, görüyoruz ve tanımlıyoruz. Kapattığım zaman hiçbir şey görmüyorum. Bir de duyu gözümüz var. Duyu gözümüzse tıpkı köpüğü görür gibi. Neyi kavradığımızın köpüklerden yapılmış bir silüetini oluştururmuş gibi. Şimdi bir insan neyi bilmez? En çok neyi bilmezsiniz?
Bence bir insan en çok stresli olduğu anda, bilmediği bir şeyle karşılaştığı zaman hakimiyetini kaybettiğine inanır. Ne zaman hakimiyetimizi kaybederiz? Tanımlayabildiğimiz ve ödül olarak algılayamadığımız duygularımızla yüzleştiğimiz zaman endişeye kapılırız, öfkeleniriz, strese kapılırız. Stresli olduğumuz anlar bizim hiç sevmediğimiz anlardır. Günlük yaşamımızda da biz çok kullanıyoruz bunu. Bugün bana dokunmayın, çok stresliyim ya, çok stresli bir gündü bugün. İşte daha çok stres yaratma lütfen bana gibi sözcükler kullanıyoruz ve stres sözcüğünü yaşantımızın rutin olumsuz duygularını tanımlamak için kullanır olduk. Evet, yani bu kadar hayatımıza giren bir sözcük bizim tanımlayamadığımız, anlam veremediğimiz, müdahale edemediğimiz, adını koyamadığımız duygularımızı yaşarken bunların genel bir özeti haline gelmiş stres sözcüğü. Bir de üzerine öfkeyi ekledik mi bunun, hayat tamamen çekilmez oluyor ve artık bizi biz olmanın ötesinde başka bir şey olarak tanımlamaya başlayabiliyoruz. Ama ne yapıyoruz kendimize biliyor musunuz o anda? Şimdi az sonra anlatacağım. Lanet edeceksiniz belki de öfkelendiğiniz ya da stres dolu olduğunuz zamanlara. Sonra da file geri döneceğiz biz. Kendi yaşamlarımızdaki karanlık odalarda saklı fillere geri döneceğiz belki sizinle birlikte. Şimdi şöyle bir insanı bir makine gibi düşünün lütfen. Yani bir örneğin kup bir araba, üstü açılan bir arabayı aldığınız zaman size derler ki şu düğmeden açılıyor. Sabit bir zemin olduğu zaman arabanızın üstünü açın kapayın. Arabanız hareket halindeyken üzerini açıp kapamayın. Tarif ederler nasıl kullanacağınızı ve der ki işte aşağı yukarı bunun ömrü bellidir. Yani 10 sene içerisinde 500 kere 5000 kere neyse açıp kapattığınızda motoru zarar görecek. Bunun arıza yapabilir. Dikkatli kullanırsanız daha uzun sürer. Ya da bilgisayarı aldığınız zaman işte kaç kez dipte bırakacağınız onu, kaç kez açıp kapatacağınız, nasıl kullanacağınız, nereye atacağınız, nereye düşüreceğiniz veya düşürmeyeceğiniz bellidir doğrusunu isterseniz. İnsan bedeni de bir makine ise eğer, ki çok benzerdir makineye. Bakın bellek burada. Bir yerlerde hard disk var. Düğmelerimiz var hatta bizim idare edebildiğimiz. Öyle hayal edin. Şimdi bunların ne demek olduğunu da söyleyeceğim az sonra. Ömrümüz belli. Ortalama insan ömrü bilim insanlarına göre 70-75 yıl. Bir dakikada nabzınızın kaç kez attığı belli. Kalbinizin de öyle. Zaten onlar paraleller. Yani bir dakikada kalbinizin kaç kez atacağı belliyse rutin bir yaşam içerisinde işte dakikada 80, 68, 80 arası normaldir diyor uzmanlar. 85 ve üstüne çıktığı zaman hızlanmış kabul ediyorlar. 110'ları da bulmuşsa artık o çok hızlı atıyor diyorlar. Bu ne zaman oluyor? Yorgun olduğunuzda, duygusal olarak kontrol edemediğiniz bir dolaşım olduğunda. Yani bedeniniz doğrudan sadece kalp atışlarınızla bile sizin ne durumda Olduğunuzu ifade etmeye başlıyor. İşte o noktada bir dakikada benim kalbimin kaç kere atacağı belliyse, benim ortalama ömrüm 70-75 yılsa, kalbimin ömrüm boyunca kaç kez atacağı da belliyse, eğer ben beni bir makine olarak düşünecek olursam, öfkelendiğimde ya da strese kendimi kaptırdığımda kalp atışlarım hızlanıyorsa bu ne demek? Bu makinanın 5 kere atacaksa ömrü boyunca ikisini stresli olduğum anda hızlıca tüketiyorum demek. Ne anlıyorsunuz siz bundan? Yani ömrünüzün sonundan çalıyorsunuz demek istiyorum. Stresinizi ve öfkenizi kontrol etmeyi başaramadığınız takdirde. Deneyebilirsiniz. İşte spor salonlarında, artık evinize aldığınız yürüyüş bantlarında nabız ölçen bölümleri var değil mi tuttuğunuz kolun? Sadece orada değil aynı zamanda. Yani birçok spor aletinin üzerinde artık bunlar var. O spor aletlerinin üzerine bir çıkın. Mesela bir yürüyüş bandına. Ben çok sık yapıyorum bunu. Tutuyorum. Nabzım kaç? 3 kilometre hızla yürürken nabzım kaç? 5 kilometre 6 kilometreye çıktığım zaman nabzım kaç? Sonra bir bakıyorum 100'e vuruyor, 110'a vuruyor mesela. Doğru nefes almayı deniyorum. Doğru nefes almak nedir? Şöyle bir burnunuzdan nefesinizi ciğerlerinize doldurup sonra bunu ağır ağır ağzınızdan vermek. Neden? Burnunuzdan aldığınız hava doğrudan ciğere gidecek. Saf oksijen. Ağzınızdan karbondioksiti atacaksınız. Eğer ağzınızdan nefes alırsanız, ki çok sık hata yapıyoruz yorulduğumuzda, heyecanlandığımızda şeklinde bir nefes alışveriş yapıyoruz. Oksijen buradan giriyor, karbondioksit buradan çıkıyor filan, her şey birbirine karışıyor. Kaliteli oksijen ciğerlere dolmuyor. O zaman ne yapacağım ben? Kendimi kontrol edebilmek için doğru nefesi alacağım. Doğru nefes alma nedir? Ne kadar sakin yaparsam bunu, stresim artıyor, ben öfkeleniyorum, ben çok yoruldum dediğiniz anda, bunu fark etme beceriniz varsa, daha önceki programlardan birinde anlatmıştım ben size. Kendi bedeninizi yönetebilme beceriniz varsa, ki bu zor değil. Şimdi bu tarif ettiğimle bile yapmaya başlayabilirsiniz. İşte o anda çok heyecanlandım. 5 kere. Beşincinin sonunda kan dolaşımınız yavaşlayacak, vücut sakinleşecek. Yürüyüş bandının üzerinde bunu işte test ediyorum ben. 110'a vurduğu anda nabzım, hemen diyorum ki Çiğdem yorgun değilsin sen. Bir taraftan yürüyorum, bir taraftan doğru nefesi alıp veriyorum. Bu esnada nabzım düşmeye başlıyor. 100, 95, 90, 85. Sonra aynı tempoda yürümeye devam ettiğim halde nabzım Normal atıyor ve ben az önceki kadar yorgun hissetmiyorum kendimi. Basamak çıkarken iş görüşmesine gidiyorum. Gayet şık giyinmişim mesela. Çok heyecanlıyım ama böyle kalbim yerinden çıkacak. O işi almam lazım. Bir de 3. kata koymuşlar, asansörde yok. Gideceğim. Gittiğim anda içeri alacak beni. <laughs> Merhaba efendim. Kaybettiniz. İlk anda beden duruşunuz, heyecanınız, sesinizdeki titreme zaten sizinle ilgili bir ilk intiba oluşturacak. Böyle olmasını, bu da sizi down edecek, düşürecek yani. Bunun yerine ama siz basamakları çıkarken doğru nefes alıp verirseniz, duygusal olarak heyecanlanmamalıyım, şunu yapmamalıyım, bunu yapmamalıyım demenizden bahsetmiyorum. Doğrudan yönetebileceğiniz nefesinizden söz ediyorum. Tam da bu noktada doğru nefesi alarak basamakları çıktığınızda bir kere o ciğerlerinize doldurma ihtiyacınız olan oksijen miktarı dengelenecek. Ne oluyor da nefes nefese kalıyoruz? Ne oluyor da kalp atışlarımız hızlanıyor? Ne oluyor da biz kendimizi nefes nefese, yorgun, heyecanlı, panik, öfkeli, stresli hissediyoruz? Ben size onu da anlatayım. Şu oluyor, kalbim damarlarıma kan pompalıyor. Kalbimin damarlarıma pompaladığı kan sayesinde kanın içerisindeki oksijen damarlarım yoluyla bedenimin çeşitli yerlerine gidiyor. Beynime gidiyor, sinirlerime, kaslarıma gidiyor. Ve bu sayede bedenim belli bir dengede kalıyor. Benim kalp atışlarım hızlanmaya başladığı andan itibaren daha çok oksijene ihtiyaç duyuyor. Neden? Çünkü daha çok kan üretecek, daha çok kan pompalayacak. Bu bana ne yapıyor? Beni nefes nefese bırakıyor şeklinde bir hale bürünüyorum. Daha çok oksijeni içeriye alabilmek için. Tabii bu sayede kan oksijeni bulmaya çalıştıkça sıkışıyor. Ciğerler daha çok açılıp kapanmaya başlıyor. Beden yoruluyor. İstenilen seviyede oksijen atılan, pompalanan kanın içerisinde olmuyor. Ve günün sonunda anlık ya da sürekli devam eden sağlıksız bir bedene sahip oluyorum ben. Yani stres ve öfkenin benim yaşamımın sonundan çalıyor dedim ya, beni yoruyor, beni erken yaşlandırıyor, beni tahammülü daha az bir insan haline getiriyor. Bazen işte benim panik atağım var diyor insanlar. Panik bozukluktur esasında. Panik bozukluk tanısı varsa bireyin ataklar geçirdiği zaman o da panik ataktır. Ama biz o kadar kendimizi etiketlemeye meyilliyiz ki, o kadar olumsuza meyilliyiz ki esasında panik atağım var benim deyince kendi tanımızı koyup kendi kendimize rahatlıyoruz böyle. Panik atağım olduğu için ben böyleyim. İyi de panik atak denilen olgu zaten doğrudan senin kalp atışlarının hızlanması, senin kan dolaşımının artması, senin yaşamsal fonksiyonlarında bir tuhaflık oluşması, işte gözlerinin kuruması, ne bileyim bedenine titreme gelmesi ve o an sanki ölecekmiş gibi hissetmen, eğer o noktaya kadar varırsa ölecekmiş gibi hissetmene sebep oluyor. Tam da bu noktada benim kendimi ne kadar yönetebildiğim önemli. Ben bunu fark edebiliyor muyum? Ben kalp atışlarımın hızlandığını, ben şu an heyecanlandığımı, ben şu an korktuğumu, ben şu an üzüldüğümü, ben şu an huzursuz olduğumu Ben şu an karşımdaki insana sinir içinde olduğumu fark ettim mi? Bunu ben fark ediyorum ilk önce. Neden karşı taraf benden önce fark etsin? İşte o fark ettiğim anda ya bulunduğum yerde ya bulunduğum ortamı terk edip temiz havaya, oda içindeysem mesela çıkıyorum. Ve o noktada bir anda bedenimin kontrolünü elime aldığımı fark ediyorum. Bunu bir deneyin lütfen. Şimdi bu beni dinlemeyi bıraktıktan sonra dışarı çıkın, hiçbir duygunuz yoksa bile temiz havada şöyle bir yapın. Böyle bile bedene şöyle bir rahatlık geldiğini fark edeceksiniz. O zaman daha sağlıklı düşünebilen, daha doğru kararlar verebilen, o an nasıl davranacağını, tavrının ne olacağını kontrol edebilen, o an mimiklerini ve jestlerini kontrol edebilen bir insana dönüşüyorsunuz. Ama bunu yapamadığınız takdirde, bu kontrolün sizde olmadığı takdirde ne yapıyorsunuz? O an kaptırıyorsunuz kendinizi. Zaten oksijen yetersiz, sesinizi yükseltiyorsunuz, başlıyorsunuz bağırmaya, başlıyorsunuz lanet etmeye. Bu bazen öfkeli olduğunuz kişiye ama bazen de stresli olduğunuz için hayata karşı kaygılarınızı, üzüntülerinizi, başınıza gelen sıkıntıları, dertleri saydırıyorsunuz. Bir durun. Ne oldu size? Bir fark edin. Ben trafikte çok rastlıyorum böyle insanlara, biliyor musunuz? Bazen böyle ana yola çıkacağım. Tali yoldan geliyorum. İşte sağ taraftan hızla gelen bir araba var. Beni görür görmez ben durma çizgisinin bulunduğu noktada olmama rağmen bakıyorum karşıdaki sürücünün gözüne. Hani bu bir esasında reflekstir. Yol verecek mi? Ya da ne bileyim nasıl bir şekilde geliyor? Anlamaya çalışıyorsunuz hayatı kontrol ederken. Bakıyorum gözleri şu kadar açılıyor. Neden? Kontrol edemeyeceği bir hızda geldiği için sizin aniden önüne atılma ihtimalinize karşı bir an panik yaşıyor. Daha sonra hızla geçip gidiyor ya da ani fren yapıyor ve başlıyor size küfretmeye. Oysa siz olduğunuz yerde duruyorsunuzdur o anda. Onun aklından geçenlerin farkında dahi değilsinizdir o anda. Ama o bir stres yaşamıştır o anda. İşte tam olarak hayat bu. Bir adım geri çekilip, çekilmiş olduğunuz o bir adım geriden ne yaşanıyor olduğuna bakmak. Ben şu an ne yaşıyorum? Şu an öfkeli olduğumu fark ettim. Beni öfkelendiren şey ne? Beni öfkelendiren şey karşımda duran kişi mi? Beni öfkelendiren şey karşımda duran kişiyle kurduğum diyalog mu? Beni öfkelendiren şey bu kişiyle konuştuklarımız neticesinde geçmişte yaşadığım başka bir anım mı? Ne getirdi aklıma acaba konuştuklarım?
Bu kişide beni huzursuz eden ne var? Mimikleri, bana hitap etme biçimi, kullandığı sözcükler, ses tonu, kılık kıyafeti, nesi? Bunu fark edebilmek önemli ki ben bunu yönetebileyim. Filin ne olduğunu her zaman bilemezsiniz. O fil daha önce karşılaştığınız bir canlı olmayabilir. Tıpkı sizi strese sürükleyecek olan konu, olgu, kişi, yaşam olayı hiç fark etmez. Daha önce karşılaşmadığınız bir şey olabilir. Ve bu karşılaşmadığınız şeyin o an kör bir şekilde tek bir noktasından dokunuyorsunuz. O noktadan dokunarak hayatı sürdürmeye karar verdiyseniz buyurun. Ömrünüzün sonundan çalıyorsunuz. Bu size öfke ya da stres olarak geri dönüyor. İyi de ben bir geri çekileyim. Neymiş bu? Dokunduğum şeyde ne hissettim? Şu an yaşadığım duygu bana ne katıyor? Şu an konuştuğum bu konu bende bir değişiklik yarattı. Ben buradan kalkıp gitmek istiyorum. Ben bu insanla daha fazla diyalog kurmak istemiyorum. Neden? Soruları gelmiyor mu hiç aklınıza? Katıldığım eğitimlerden birinde hocama böyle oturduğum zaman bazen uzun süre, daha doğrusu uzun süre değil, bir yerde oturuyorum. Rahatsız hissediyorum kendimi. Bacaklarımı kesip atmak istiyorum. Böyle bir titreme geliyor. Yani işte sinemadayım diyelim ki 2 saatten uzun sürdü film. Çok rahatsız oldum. Bir toplantıdayım. Hiç hoşlanmadığım şeyler konuşuluyor orada ve ben orayı terk etmek istiyorum. Bu bacaklarımdaki rahatsızlık geliyor. Bana hocam şöyle demişti. Bedenini dinliyor musun Çiğdem? Bedenin seninle konuşuyor. Sana ne yapman gerektiğini anlatıyor bedenin. O an çok fazla oturdun. Biraz dolaşımın değişmesine ihtiyacım var. Kalk bir dolan, kalk bir dışarı çık gel. Bir mola ver kendine. Bunu bedenin söylediği gibi ki dinlerseniz sizin de bedeniniz sizinle konuşuyor. Kalp atışlarınızın artması onun sizinle bir konuşma şeklidir. Avuç içlerinizin terlemesi böyle bir şekildir. Soluk alıp verişlerinizin artması böyle bir şekildir. Ve tam da o noktada ne söylüyor bana? Benim bedenim. Karşı tarafı incelemeye harcayacağınız enerjiyi kendi bedeninizi, kendi duygu durumunuzu kavramaya harcadığınız takdirde yaşam avucunuzun içinde. O gün öfkeniz de kontrol altındadır, stresiniz de kontrol altındadır. Öfke ve stres gibi bedeninize ceza olarak gelen bir takım işte kaygı gibi, ne bileyim olumsuzluk hissi veren her tür duyguyu yönetme sizin elinizde. Sizin sahip olduğunuz becerinin yeniden size kavuşmasında saklıdır ve o zaman beden sağlığınızda, ruh sağlığınızla birlikte paralel bir şekilde ilerler. Stresimi ve öfkemi yönetemiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum. Ne zaman öfkelendiğimi biliyorsam, ne zaman stres altında kaldığımı anlıyorsam, o an doğru müdahaleyi önce kendime yaptığımda ben Kazanıyorum. Artı içinde bulunduğum ortam, öfkeli olduğum takdirde karşı tarafın görebileceği zarar, ailemin görebileceği zarar, arkadaşlarımın görebileceği zararı da yönetiyorum. Ve ben toplum içerisinde daha kuvvetli, hatta küçük bir sır, daha saygın bir insan oluyorum. Neden? Çünkü insanlar bakıyorlar. Bu kişi abartı davranmıyor. Bu kişi kendini çok güzel kontrol ediyor. Bu kişi çok hakim. Davranışlarına, duygularına, eline, koluna, yüz ifadesine, söz, ses tonuna, mimiklerine, jestlerine. Bütün bunları getiriyor. Neden? Az önce söyledik. Bir adım geri çekiliyorum ve şu an ne yaşadığıma bakıyorum. File dokunduğum noktadan yorum yapmıyorum. Biraz daha dokunmak için. Biraz daha o filin şeklinin, hani biraz akıl edip yürüse Hint öykümüzdeki kişiler, hani burası padişah tahtı, bir de direk var burada, bir de hortum var burada diyebilecekler. Ama sadece fil buymuş. Geri dönüp çıkıyor. Şu an ne yaşıyorum? Ayşe beni çok kızdırdı. Ali beni çok kızdırdı. Ali'yi sevmiyorum, Ayşe'yi sevmiyorum. Yarın ne oldu? Yarın sevmeye mi başladın? O anki duygum beni sarıyor ve bazen sonraki günlerimdeki duygumu sırf kendimle tutarlı kalmak için o anki duygumla yönetmeye çalışıyorum. Yani dün Ali beni kızdırmıştı. Dün beni kızdırdığı için bugün ve bundan sonraki günlerde ona hep kızgın kalacağım. Ama fark ediyor musunuz? Kalmıyorum. Yarın sabah uyandığımda, bir aradan bir hafta geçtiğinde, aradan 2 hafta geçtiğinde benim Ali'ye olan öfkem ortadan kalkıyor çoğu zaman. Ve günün sonunda aslında sadece tutarlı kalmak için ben Ali'ye küs kalmaya devam ediyorum. Ama esasında Ali'ye küs kalmak gibi bir isteğim de kalmıyor içimde. Sonuç? Tutarlı kalmak uğruna yeni bir stres daha katmış oluyorum hayatıma. Bu mudur? Stres ve öfke yönetebileceğiniz bir şeydir. Kendi bedeninizi, kendi duygularınızı, kendi cümlelerinizi yönetmek bazen sadece kendi nefesinizi yönetmekle. Nefesinizi yönettiğiniz takdirde kalp atışlarınızı kontrol edebilmekte, nabzınızı kontrol edebilmekte gizlidir. Şimdi buradan çıkın, bulunduğunuz ortamı terk edin, balkona, kapının önüne, dışarıya bir yere çıkın. Derin bir nefes alın. İçinde bulunduğunuz anı, duygunuzu, bedensel hissinizi gözden geçirin. Ve bundan sonra da iyi ya da kötü yaşadığınız ne varsa bu gözle bakmayı deneyin. Artık stres adım adım sizi terk edecek. Artık öfkenizi ve kaygınızı ya da sevmediğiniz hangi duygunuz varsa onu el sallayarak göndereceksiniz. Onu bile yönetebileceksiniz. Bir deneyin, görün bakın neler oluyor.